Bu iki maçta da oyuncularımızı dışarıda tutarsak yani yaklaşık bu üç haftalık dört haftalık bir e, süreye e, nüksediyor.
Tijdens die wedstrijd van de zelf dan, dan heb je vijftien dagen rustmomenten.
Bu sürede zaten bütün oyuncularımız, yani Mehmet Topal haricindeki bütün oyuncularımız milli maç arasından sonrasına e, sağlam bir şekilde döner diye düşünüyoruz.
Dus dan kan denk ik dat Mehmet Topal, de rest kan allemaal, denk ik, meedoen.
O yüzden yani bir maçlık iki oyuncuları risk etmektense bekletip daha sağlıklı, daha sağlam bir şekilde oyunun içerisine atmak çok daha doğru.
Ik denk dat ze dan weer terugkomen. Ik denk niet dat je de spelers wilt riskeren, maar dat je juist de beste van
Öyle düşünüyoruz ekip olarak.
Goedenavond, Maarten voor E S P N Nederland. Um, ik heb een vraag over... Jullie hebben veel problemen, uh, veel spelers die geblesseerd zijn. Kunt u morgen wel tegen Ajax uw eigen spel gaan spelen? Of moet u zich heel erg gaan aanpassen en misschien wel verrassen?
İyi akşamlar. Ben Martin E S P N'den. Şu soruyu sormak istiyorum. Yarın çok fazla eksiğiniz var ve bu tabii ki takım olarak bir problem. Ajax için yarın kendi oyununuzu oynayabilecek misiniz yoksa tamamen değişiklik mi yapacaksınız?
E, demin cevap verdim herhalde bu soruya. Yani zaten e, yarınki oyunda oyun planımızı kendi oyunumuza göre organize edemeyiz. Tamamen e, rakibin oyununa göre bir oyun planıyla sahada olacağız. Yani normal e, kendi oyunumuzu yarınki müsabakada oynama ihtimalimiz yok. Yani onların oyununa uyacağız birazcık.
Ja, wij uh, gaan, ja, wij gaan morgen het spel spelen, waar, daar heb ik net ook een antwoord op gegeven. Oortje. Ja, ja, daar heb ik net ook. Kulaklıktan devam ediliyor. Ja.
Goedenavond, uh, Abdel Afiri van beIN Sports. Um, zijn de verhoudingen wat u betreft tussen Ajax en uh, Beşiktaş vergelijkbaar met Nederland en Turkije? En verwacht u zulke een verloop van uh, die wedstrijd à la Nederland-Turkije?
Ee, baktığımız zaman eğer bir herhangi bir kıyaslama olacaksa Hollanda-Türkiye maçı gibi öyle bir durum e, olabilir mi veya öyle bir kıyaslama gibi bir şey düşünüyor musunuz?
E, bir kıyaslama yapmak zor. Yani milli maçlarla normal e, bu tür maçları e, kıyaslama yapmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum ama sonuçta bir, oynanacak bir maç var.
De, dat uh, is uh, moeilijk om te vergelijking te maken natuurlijk. Ik denk uh, dat dat zo'n vergelijking kun je niet uh, maken. Er is gewoon een uh, wedstrijd die gewoon uh, kan, uh, moet doen.
E, oynanacak maçın oynanacak oyununu ve skorunu hiç kimse e, önceden tahmin edemez.
Je kunt de score nooit van tevoren weten.
Yani oyunun gelişimine göre her türlü e, oyun veya skor e, ortaya çıkabilir.
Je moet altijd gaan kijken van, van tevoren.
O yüzden bu çok normal.
En uh, daarnaast uh, moet je een alle bepaalde score.
Yani bununla ilgili bir yorum yapmak e, biraz zor bence.
Ik denk dat we daar niets over kunnen zeggen.
Son soru İsmail'ler bitirelim.
Hocam önce başarılar. Çok zor bir dönemeçten geçiyorsunuz. Hem Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde. Fakat siz her zaman elinizdeki mevcut kadroyla savaşmayı, mücadele etmeyi ve sonuna kadar götürmeyi düşünüyorsunuz ve her zaman da bunu söylüyorsunuz.
Bij de Super League en de Champions League uh, heb je moeilijke zaken. Maar je probeert gewoon met uh, uh, de hele team iets van te maken en jullie zeggen dat altijd.
Yarınki karşılaşmayla ilgili olarak artı ve eksiler nelerdir?
Morgen, wat zijn de voordelen en de nadelen?
E, Ya eksilerimiz e, zaten belli. Yani oyuncu sakatlıklarımız, çok ciddi oyuncularımızın olmayışı, onlar çok bariz eksikler.
De minpunten zijn natuurlijk de, de teams.
Artılara geçince yani bu seviyede ilk defa oynayacak oyuncularımız var.
De, dat de voetballers er niet zijn.
Hiç oynamayan oyuncularımız var. Genç oyuncularımız var.
Natuurlijk zijn er uh, voetballers bij die er niet zijn.
Ya böyle bir ligde, böyle bir kulvarda Ajax gibi bu ligin önemli güçlü ekiplerinden bir tanesine karşı oynamak, böyle bir maçta forma giymek, daha doğrusu bu tecrübeyi yaşamak bence hepsi için çok büyük bir şans.
En natuurlijk zijn er ook voetballers die wel meespelen. Maar dat je met het tegen Ajax speelt en uh, een grote team. En dit tijdens de Champions League. Ik denk dat we uh, allemaal uh, dit kans goed moeten aanpakken.
Ben öyle görüyorum. Oynayacak genç oyuncularımız e, bu şansı e, çok iyi değerlendirebilirler.
Vooral de jonge spelers.
On, bence en pozitif tarafı bu. Çünkü baktığımız zaman yarın ya kalecimiz çok genç, Rıdvan çok genç, başka, Can Bozdoğan var çok genç.
Ik denk dat de positieve kant dit is. Dat zij dat uh, gewoon onze keeper is jong, Rıdvan is jong, Can Bozdoğan is jong,
Başka Serdar var, stoper çok genç. Bu oyuncuların hepsi yirmi yaş bandındalar.
Serdar is jong. Het zijn allemaal uh, voetballers die twintig jaar zijn.
Ee, bu oyuncuların böyle bir turnuvada forma giymeleri, oynamaları onlar için çok büyük bir tecrübe.
Dat zij uh,
Bence en pozitif yanı e, bu olabilir.
Hocam sizin de iki gol attığınız Chelsea ma- maçındaki gibi mucize yaşanır mı?
meespelen, dat is voor hun uh, ook. Tijdens de wedstrijd van Chelsea, waar u ook toen de tijd twee doelpunten had gemaakt, uh, zal er ook zoiets uitkomen.
Yani futbolda tabii e, her şey olabilir. Daha önce de söyledim. Yani oyun nereye götürür sizi, e, oyun içerisinde neler olur, skor ne olur?
Binnen de voetbal kan alles gebeuren.
Bunları gerçekten kestirmek biraz zor.
In het uh, voetbal, dat weet je nooit uh, wat de score wordt.
Yani bu oyun canlı oynanan bir oyun. Her şey olabilir oyunun içerisinde.
Dit is ook een wedstrijd die gewoon live is.
O yüzden e, çok da e, yani oyunla ilgili yorum yapmanın doğru olduğunu düşünmüyorum.
En dan weet je gewoon niet uh, wat er gaat gebeuren. Ik denk dat wij over het spel uh, niet een, iets over kunnen verklaren of zeggen.
Zaten yarın akşam oynayacağız ve ondan sonra tekrar konuşuruz.
Hocam teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Shit.